Amasra için hazırlanan Sayıştay raporunun yok sayılması kabul edilebilir ve affedilebilir bir ihmal değildir. Sosyalist Cumhuriyet Partisi olarak Amasra felaketinin artık son olmasını dileyerek bu felaketlerin bir daha yaşanmaması için yapılması gerekenleri özellikle ve önemli vurguluyoruz. Kamuya ait tüm maden sahalarının teknik ve istihdam koşullarının yeterli hale getirilmesi için yatırım yapılması, kamu ocaklarında halen sürdürülmekte olan rödovans ve taşeron uygulamasına derhal son verilmesi, özelleştirilmiş ocakların kamulaştırılması, iş güvenliği önlemlerinin üst düzeyde alınması ve denetimin kamuya ait bağımsız kurumlar tarafından yapılması. Türkiye yeraltı ve yerüstü kaynakları zengin bir ülke. Bu kaynakların kamuya ait olması ve devlet eliyle işletilmesi ulusal bağımsızlığımız açısından ne kadar önemliyse bu kurumlarda insanı yaşatarak üretim yapmak da o kadar önemli.